Meclisimizin değerli üyeleri, kıymetli misafirler. Bursa Büyürse Türkiye Büyür vizyonuyla çalışmalarını sürdüren odamızın Haziran ayında gerçekleştirdiği faaliyetlerden örnekler sunuyoruz. Bursa'nın ticaret ve sanayi hayatını güçlendirmek, kalkınma hedeflerine destek sağlamak amacıyla altı Haziran bin sekiz yüz seksen dokuz tarihinde kurulan odamız yüz otuz altıncı yaşını kutladı. Odamızın kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Meclis Başkanımız Ali Uğur, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılarımız İsmail Kuş ve Cüneyt Şener, Yönetim Kurulu, Meclis Divanı, Meclis ve komite üyelerimizin katılımıyla Atatürk Anıtı'na çelenk sunulurken, odamızın kurucusu Osman Fevzi Efendi'nin Emir Sultan Mezarlığı'ndaki kabri başında dua okundu. Odamız öncülüğünde Bilişim Vadisi, Deloitte Türkiye ve MEXT Teknoloji Merkezi Stratejik Ortaklığı'nda on sekiz on dokuz Haziran iki bin yirmi beş tarihlerinde Next Level Uludağ Zirvesi düzenlendi. İş dünyasının referans eğitim merkezi Bursa Business School ev sahipliğinde, otomotiv sektöründe yapay zeka entegrasyonu ve gelecek stratejileri temasıyla gerçekleştirilen ve iki gün süren zirvede otomotiv endüstrisindeki yapay zeka dönüşümü tüm yönleriyle ele alındı. Bebe ve çocuk konfeksiyonu sektörümüze yönelik U R G E projemiz ihracat seferine Gana ile devam etti. doksana yakın U R G E üyesi sektör temsilcisi proje kapsamında Gana'nın başkenti Akra'da iki gün süren ikili iş görüşmeleri gerçekleştirdi. Gana Dışişleri Bakanı Samuel Okudzeto Ablakwa ile Türkiye Cumhuriyeti Akra Büyükelçisi Hüseyin Güngör de Bursalı firmaları ziyaret etti. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız İsmail Kuş ve Meclis Başkan Yardımcımız Metin Şenyurt'un da yer aldığı heyet, Gana'da ticaret bölgelerinde temaslarda bulundu. Sektör temsilcilerimiz ayrıca Türkiye'den getirdikleri bebek ve çocuk kıyafetlerini Gana'daki ihtiyaç sahibi ailelere hediye etti. Odamızın referans eğitim merkezi Bursa Business School önemli bir buluşmaya ev sahipliği yaptı. Türkiye'nin en önemli savunma ve otomotiv sanayi markalarından B M C, B T S O üyesi sektör temsilcileriyle Tedarikçi Günleri etkinliğinde bir araya geldi. yüz elliden fazla Bursalı firma, B M C yetkilileriyle gün boyunca birebir iş görüşmesi gerçekleştirdi. Odamız KOSGEB'in sanayinin temel dinamiklerini daha dirençli ve rekabetçi hale getirmek amacıyla yürüttüğü KOBİ'ler için destek ve dönüşüm programı kapsamında düzenlenen bilgilendirme toplantısına ev sahipliği yaptı. Toplantının açılış konuşmasını Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay gerçekleştirirken, KOSGEB Başkanı Ahmet Serdar İbrahimcioğlu, kurumun çalışmalarına ilişkin katılımcılarla bilgiler paylaştı.
B T S O Akademi projemiz kapsamında eğitim faaliyetleri Haziran ayında da devam etti. Dış Ticaret Konseyimizin katkılarıyla ihracat fırsatları bilgilendirme toplantılarının ikincisi A B D pazarına yönelik gerçekleştirildi. Yönetim Kurulu üyemiz Hakan Batmaz'ın açılış konuşmasını gerçekleştirdiği program, Meclis Başkan Yardımcımız Murat Bayezid'in moderasyonunda yapılırken, İş dünyası temsilcilerinin yoğun ilgi gösterdiği etkinliği Meclis Başkan Yardımcımız Metin Şenyurt, meclis ve komite üyelerimiz de takip etti. B T S O Akademi kapsamında ayrıca Konkordato ve Alacak Tahsili konulu bilgilendirme semineri, Yönetim Kurulu üyemiz Hakan Batmaz ile iş ve hukuk camiasının katılımıyla Oda Hizmet Binamızda gerçekleştirilirken, seminerde konkordato süreçlerinin firmaların piyasalardaki itibarlarında ciddi tahribatlar oluşturduğu ve dolaylı olarak piyasa dengelerini nasıl kapsamlı şekilde etkilediği detaylı bir şekilde ele alındı. Türkiye'de en fazla U R G E, HİSER ve kümelenme projesi gerçekleştirerek uzmanlık merkezi haline gelen odamız, Sağlık için Bursa HİSER projesiyle başarısını bir kez daha tescilledi. Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın katılımlarıyla düzenlenen HİSER Kümelenme Konferansı'nda odamız öncülüğünde yürütülen Sağlık için Bursa HİSER projemizin alım heyeti organizasyonu en iyi uygulama örneği seçildi. Odamız adına ödülü Yönetim Kurulu üyemiz Muhsin Koçaslan Bakan Bolat'ın elinden aldı. Odamız çatısı altında faaliyetlerini sürdüren Bursa Avrupa Birliği Bilgi Merkezi tarafından çevresel farkındalığın artırılması amacıyla düzenlenen Biyolojik Çeşitliliği Koruma ve Sürdürülebilirlik Paneli B T S O on beş Temmuz Şehitleri Profesör Doktor İlhan Varank Mesleki Eğitim Külliyesi'nde gerçekleştirildi. Meclis üyemiz ve B T S O A B Uyum ve Yeşil Mutabakat Konseyi Başkan Yardımcımız Fatih Dursun'un açılış konuşmasını yaptığı programda katılımcılara Avrupa Yeşil Mutabakatı ve Sürdürülebilir Kalkınma Perspektifleri üzerine önemli bilgiler sunuldu. Merkez ayrıca Avrupa İşletmeler Ağı Projesi kapsamında KOSGEB Bursa İl Müdürlüğü katkılarıyla işletmeler için Ufuk Avrupa Programı eğitimini B T S O Ana Hizmet Binası'nda düzenledi. Ticaret Bakanlığı destekleriyle yürütülen U R G E projelerinde çalışmalar devam ediyor. Paketli ev tekstili ve perdelik kumaş U R G E projesi istişare toplantısı Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız İsmail Kuş'un katılımıyla düzenlenirken, işlenmiş gıda sektörüne yönelik hayata geçirilen ikinci U R G E projemizin ilk istişare toplantısı ise Yönetim Kurulu üyemiz Hakan Batmaz ve sektör temsilcilerimizin katılımıyla gerçekleştirildi. Odamız ev sahipliğinde Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından Endüstriyel Yetkinlik Değerlendirme ve Destekleme Programı Bilgilendirme Semineri düzenlendi. B T S O ve BASTEK üyelerine yönelik düzenlenen seminerde E D E P süreçleri hakkında kapsamlı bilgiler paylaşıldı.
Türk savunma, havacılık ve uzay sektörünün yerli ve milli üretim hedeflerine destek olmak amacıyla faaliyetlerini sürdüren Bastek ve Saha İstanbul, odamız ev sahipliğinde düzenlenen istişare toplantısında bir araya geldi. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Cüneyt Şener, Yönetim Kurulu üyelerimiz Muhsin Koçaslan ve Hakan Batmaz, Meclis Başkan Yardımcımız Metin Şenyurt, Meclis Divan Katibimiz Selin Sakter Akyıldız ile sektör temsilcilerinin katıldığı toplantıda kümelenmeler arası sinerjinin güçlendirilmesi ve işbirliği olanakları ele alındı. Yönetim Kurulu üyemiz Hasan Gürses, meclis üyelerimiz ve T O B Genel Kurul delegelerimiz Halil Ersan Özsoy ve Yusuf Ateş, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun ev sahipliğinde Ticaret Bakanı Profesör Doktor Ömer Bolat'ın teşrifleriyle düzenlenen T O B seksen birinci Genel Kurul toplantısına katıldı. kırk ikinci, kırk dokuzuncu ve elli dördüncü Meslek Komitelerimizin genişletilmiş sektörel analiz toplantıları Oda Hizmet Binamızda gerçekleştirildi. Komitelerimiz ziyaret ve etkinliklerini sürdürdü. on altıncı Komitemiz Ticaret İl Müdürü İsmail Aslanlar'ı, yirmi beşinci Komitemiz Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü Aydın Bakoğlu'nu, otuz ikinci Komitemiz Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın'ı, kırk ikinci Komitemiz Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz'ı, kırk üçüncü Komitemiz Büyükşehir Belediyesi UKOME Şube Müdür Vekili Selahattin Dinç ve Ulaşım Planlama Şube Müdürü Ersel Yılmaz Damar'ı, İnşaat Sektörü Komite üyelerimiz Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç'ı, kırk birinci ve ellinci Komitelerimiz Ticaret İl Müdürü İsmail Aslanlar'ı, otuz altıncı Komitemiz İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Bülent Altıntaş'ı, elli altıncı Komitemiz İMO Bursa Şubesi Başkanı Serdar Atilla Erdem'i ziyaret ederken, odamız ev sahipliğinde Sağlık Turizmi İstişare Toplantısı da meclis ve komite üyelerimizin katılımıyla gerçekleştirildi. elli dokuzuncu Meslek Komitemizin toplantısı da Mudanya Üniversitesi ev sahipliğinde Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir'in katılımıyla gerçekleştirildi. İnşaat sektörü ve meslek komitelerimizin istişare toplantısının yanı sıra dördüncü Komite istişare toplantısı ve elli üçüncü ve altmış birinci Komite ortak istişare toplantısı odamızın uygulama restoranı olan Double F bin sekiz yüz seksen dokuz Bursa'da gerçekleştirildi. Haziran ayında ilgili meslek komitelerimiz tarihi çarşı ve hanlar bölgesinde incelemelerde bulunurken onuncu komite üyelerimiz de Ulusal Kalıp Üreticileri Birliği Başkanı Şahan Eçin ile bir araya geldi.
Komitelerimiz yurt içi fuar ziyaretlerini sürdürdü. onuncu komitemiz Win Eurasia Otomasyon ve Makine Teknolojileri Fuarı'nı, onuncu, otuz yedinci ve altmış sekizinci komitelerimiz Otomekanika İstanbul iki bin yirmi beş Fuarı'nı, elli yedinci komite üyelerimiz ise on ikinci Uluslararası İstanbul Av, Silah ve Doğa Sporları Fuarı'nı ziyaret etti. Programlara yönetim kurulu üyelerimiz Alparslan Şenocak, Haşim Kılıç, Muhsin Koçaslan, Abidin Şakir Özen, Erol Kılıç ve Meclis Başkan Yardımcımız Metin Şenyurt eşlik etti. Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, MÜSİAD Bursa Şubesi Başkanı ve Yönetim Kurulu üyemiz Alparslan Şenocak ve Yönetim Kurulu'nun yanı sıra Hepsi Burada Lojistik Grubu C E O'su Hakan Karadoğan ile bir araya gelirken, Barak Fakih Organize Sanayi Bölgesi Müteşebbis Heyet ve Yönetim Kurulu toplantısına katıldı. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Cüneyt Şener, BUİKAD tarafından Girişimci İş Kadınları Federasyonu çatısı altında bu yıl ikincisi düzenlenen C Summit iki bin yirmi beşe katılırken, Yönetim Kurulu üyelerimiz Alparslan Şenocak ve Abidin Şakir Özen, Uganda Ankara Büyükelçiliği Maslahat Güzarı Nelson Kasigayre ile Yönetim Kurulu üyemiz Muhsin Koçaslan, Bulgaristan Veliko Tarnova Belediye Başkanı Daniel Panov ve beraberindeki heyet ile Oda Hizmet binamızda bir araya geldi. TOBB Bursa Genç Girişimciler Kurulu Başkanımız Emre Yıldız, Gemlik Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Hamaloğlu ve Yönetim Kurulu üyesi Fatih Becerikli ile bir araya geldi. elli yedi bin aşkın üyesinden aldığı güçle Bursa ve ülke ekonomisine değer katan projelerin merkezi haline gelen odamızın Haziran ayında gerçekleştirdiği çalışmalardan örnekleri sunduk. Teşekkür ederiz.